Birbirlerine doğru yere göre yüz kırk dört kilometre bölü saat hızla ilerleyen araçların şoförleri frekansı dört yüz seksen hertz olan ses üretiyor. Ee, buna göre araçlar birbirlerine yaklaşırken şoförler karşı araçtan çıkan sesleri kaç hertz olarak duyarlar? Sesin yayılma hızı üç yüz kırk metre bölü saniyedir. Burada aracın hızı yüz kırk dört kilometre bölü saat, sesin hızı üç yüz kırk metre bölü saniye verildiğine göre önce aracın hızını metre bölü saniyeye çevirelim. yüz kırk dört kilometre yüz kırk dört bin metredir. bir saatte üç bin altı yüz saniyedir. Bunları oranladığımızda kırk metre bölü saniye olarak aracın hızını, yani kaynağın hızını bulabiliriz. Buna göre kaynaklar eğer birbirlerine yaklaşıyorlarsa gözlemcinin, e, burada duyduğu frekans, yani F gözlemci eşittir F kaynak çarpı V sesin hızı artı V gözlemci bölü V eksi V kaynak şeklinde bulunabilir. Buna göre, e, buradaki değerleri formülde yerine yazarsak F gözlemci eşittir kaynağın ürettiği sesin frekansı dört yüz seksen çarpı buradaki V sesin hızıydı, yani üç yüz kırk artı gözlemcilerin hızı, araçlardan herhangi biri kırkla hareket ettiğinden dolayı kırk bölü, e, sesin hızı üç yüz kırk eksi, e, ar-, diğer araçta kırkla hareket ettiği için onun hızını da şekildeki gibi yazarsak buradan F, F G yani gözlemcinin duyduğu frekansı altı yüz sekiz hertz olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.